Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Bir kardeşimiz soruyor, itikadi küfür nedir, ameli küfür nedir? Kısaca buna cevap verecek olursak, itikadi küfür, kalbin inandığı, kendisine bağlandığı ve şüphe duymadığı şeydir. Zaten imanı tanımlarken, imanın tanımına baktığınız zaman bunun tam zıttı da küfürdür. Biliyorsunuz ehli sünnet vel cemaat imanı tarif ederken derler ki kalb ile tasdik, dil ile ikrar, amellerle ispat. Yani kalb ile tasdik edecek, diliyle söyleyecek, amellerle de bunun gereğini yapacak. Ancak dikkat ederseniz kalb ile tasdik etmeksizin, diliyle bunu söylemesi veya amellerle yapması ona hiçbir faydası yoktur. Tıpkı münafıklar gibi. Münafıklar dilleriyle şehadeti getiriyorlardı. Ve onlar fecir namazına bile Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam döneminde Medine'de ne yapıyorlardı? Fecir namazına cemaatle kılıyorlardı ve diğer namazları. Kaçamadıkları zaman cihada katılıyorlar ve buna benzer birçok şey yapıyorlardı. Ancak onlar kalplerinde tasdik olmadığı için, Allah'a veya İslam'a düşmanlık ettikleri için bu nifaklarından ötürü kafirdiler. Ancak buna rağmen eğer bunlar tam aksine kalpleriyle tasdik etselerdi, dilleriyle söylemeyip amelleriyle bunu da ispat etmeselerdi, ancak kalben inansalardı, bu kişiler Allah katında mümin olurlardı. Çünkü imanın yeri kalptir. Tıpkı Necaşi'de olduğu gibi, Habeşistan kralı Necaşi, kendisi iman ettiği halde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onun yerinde kalmasını ve böylelikle yani halkına davette bulundu. Halkının onu afaroz edeceğini anlayınca, yani onu bu kabul etmeyeceğini anlayınca Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yerinde kalmasını ve imanını gizlemesini kendisine söyledi. İletti. Yani burada Necaşi ne yaptı? İlan etmedi ancak o Allah'a iman etmişti. Yani ilan etmedi, kimseye bunu duyurmadı ancak imanını gizleyerek yaşadı.
Yani bununla beraber imanın yerinin kalp olduğu konusunda ancak kalb ile tasdik, yani burada bizim haber verdiğimiz kalb ile tasdik, yani şüphe etmeden inanmak. Yani bu bizim mürciyenin dediği gibi iman marifettir deyip yani bilmektir demeleri gibi değildir bizim sözümüz. Kalb ile tasdik edecek, şüphe etmeyecek. Nasıl ki siz biliyorsunuz ki o ev sizindir, bunda şüpheniz yok. Ya da bu sizin eşinizdir ya da bu sizin arabanızdır, bunda şüphe yok. Dolayısıyla bu şüphe duymamanız ona tasdik ederek inanmışsınız demektir. Şimdi alimler şu konuda mesela İmam Ebu Hanife ameli imandan saymıyor. Yani amel diyor gereklidir. Amel diyor maruftur, yapılması gerekir, nehilerden sakınılması gerekir ancak imanla alakası yoktur diyor. Bu konuda cumhura muhalefet ediyor. Ancak doğrusu bu konuda yanılıyor. İmam Ebu Hanife bu konuda yanılıyor. İman, ameller imandandır. Bunu gösteren birçok hadis vardır, ayet vardır. Mesela Allah sizin namazlarınızı zayi edecek değildir ayetinde olduğu gibi. Yani ashab Mescid-i Aksa'ya doğru namaz kılarken Allah emretti ki Mescid-i Haram'a dönün. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a sordular. Ey Allah'ın Resulü dediler Aleyhisselatü Vesselam. Mescid-i Haram'a dönmeden namaz kılan kardeşlerimiz vardı. Yani ömürleri kafi gelmedi. Vefat ettiler. Onlar Mescid-i Aksa'ya kılıyorlardı. Bu hal üzere öldüler. Onların hali ne olacak? Allah Azze ve Celle o zaman ayet indirdi. Dedi ki Allah sizin imanlarınızı zayi edecek değildir. Ey amelden iman diye bahsetti. Ya da başka bir hadiste diyor ki haya imandandır. Ya da başka bir hadiste diyor Kadir gecesini araştırmak imandandır. Ya da başka bir hadiste diyor iman 70 küsur şubedir. En küçüğüyle ilahe illallah, en büyüğü yolda eziyet veren bir şeyi kenara almaktır. Ve buna benzer daha birçok hadis vardır. Dolayısıyla amel imandandır. Ancak alimlerin ihtilaf ettiği konu amel sıhhatinin şartı mıdır, kemalinin şartı mıdır diye ihtilaf ettiler. Namazın terkini küfür gören alimler, mesela Hanbeli mezhebindeki alimler gibi ya da şu an çağımızdaki bazı alimler gibi namazın terkini küfür görenler dediler ki amel kemalinin şartıdır. Ancak İmam Elbani rahimahullah ve cumhur diyorlar ki hayır, sıhhatinin şartıdır. Yani ne demek istiyorum ben bu ameli niçin bu soruya cevap verirken ameli karıştırıyorum? Çünkü Burada benim kastettiğim, anlatmak istediğim amelin, imanın yeri kalptir. Asıl yeri kalptir. Bu konuda şüphe yok. İşte burada anlaşılacak ki itikadi küfür nedir, ameli küfür nedir? Yani itikadi küfür bir şeye inanarak yapıyorsa bir kimse, ona inanmışsa ve bu inanç İslam dairesinin dışında bir inançsa bu küfürdür. Ancak ona inanarak değil, cahilliğinden yapıyorsa ya da tevilinden yapıyorsa o zaman bu onun için ameli küfür olur. Aynı şunun gibi. Mesela içki içen bir kimse bunun günah olduğuna inanıyorsa, dikkat edin, inanıyorsadan kastım ne? İtikadı bu. İtikadı bunun günah olduğudur. Haram olduğudur. Ancak buna rağmen içiyorsa bu kişi günahkardır ancak kafir değildir. Niçin? Çünkü helalı, haramı haram kabul etti. Helal kabul etmedi. Dolayısıyla bu kişi eğer inansaydı ki içki helaldir, bu zamanda nedir bu haram? Ya da inansa ki ya ben sarhoş edecek kadar içmiyorum, bu bana helaldir. Dikkat edin, inancı böyle olduğu için, bunu bu şekilde kabul ettiği için, itikadı böyle olduğu için bu küfürdür. İki kişi içiyor, birisi helal olduğuna inanıyor içiyor, birisi haram olduğuna inanıyor içiyor. Dolayısıyla bu onun için, birisi için günahkar, bir diğeri için küfür söz konusudur. Aynı şekilde hangi günahı işlerse işlesin. Dolayısıyla namazı terk eden kimse de gerçekten büyük günaha düşmüştür. Ancak namazı terk etmeyi ya da ameli imanın kemal şartlarından, yani tamamlayıcı şartlarından sayan alimler demişlerdir ki namazı terk eden o kafirdir. Niçin? Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bizimle küfür arasındaki fark namazdır. Bu hadisi delil getirerek söylüyorlar. Ancak cumhur, yani Hanefiler, Şafiiler, Malikiler ve selefimizden birçoğu bunu böyle anlamamışlar. Namazın hakikatini inkar ederse bir kişi, mesela diyelim ki bir kişi namaz kılmıyor ve namazın hakikatini inkar ediyor. Diyor ki bu zamanda namaz olmaz ya da namaz diye bir emir yoktur. Bakın dikkat edin, bu itikaden böyle inanmış. Böyle inandığı için de ehl-i sünnetin üzerinde icma ettiği ve şimdiye kadar icma edilen bir konuda kendisi bunu kabullenmediği için, beğenmediği için, itikadı böyle olduğu için itikaden kafirdir.
Ancak bir kişi namazın hakikatini itiraf ediyorsa, yani diyorsa ki namaz haktır, Allah bunu emretmiştir, Kur'an ve sünnette bu emir mevcuttur. Ancak ben, Allah beni affetsin, İnşallah ben kılacağım veya Allah beni affetsin ben kılmıyorum. Yani kendi acizliğini ve hatasını itiraf ediyorsa bu kişi nasıl tekfir edilebilir? İşte benim söylediğim bu ikinci örnek İmam Elbani rahimahullah ve o çizgide olanlar ve cumhura göre onlar diyorlar ki ey bu kişi suç işlemiştir. Onun cezası şu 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 şudur. Ey kimisi öldürülmeli. Mesela İmam Şafii diyor ki hadden öldürülmeli. Ancak Hanbeliler diyor ki küfren öldürülmeli. Bu sebeple böyle söyleyenler diyorlar ki böyle bir kimseyi tekfir etmeyiz. Ancak bu kimse bildiği halde, yani hak olduğunu bildiği halde bunu terk etmesi hani sıhhatinin şartlarındandır demelerinden ötürü sıhhatinin şartlarındandır demelerinden ötürü pardon az önce yanlış kullandığım ifadeyi, kafirdir diyenler sıhhatinin şartlarından olduğunu söylüyorlar. Kafir değildir, tembellikten ötürü kılmayan kimse kafir değildir diyenler de kemalinin şartlarındandır. Yani diyor ki bu insan kamil mümin olmak için ne yapacak? Bu ibadetlere sarılacak. Ancak inkar etmediği sürece bu kişi nedir? Kafir değildir. Tıpkı Fıkh-ı Sünne'de Seyyid Sabık'ın Fıkh-ı Sünne'sinde de bu naklediliyor. Allah-u Alem Ebu Davud'da da var. İmam-ı Şafii Ahmet İbni Hanbel'in hocasıydı. İmam-ı Şafii Ahmet İbni Hanbel'in hocasıydı. Ancak İmam-ı Şafii namazı terk edeni kafir olarak görmüyordu. Cezasının öldürülmek olduğunu söylüyordu. Ancak öldürülmek olduğunu söylüyordu. Ancak öldürülür, cenaze namazı kılınır, yıkanır, kefenlenir, Müslümanların mezarlığına defnedilir. Kendisine çocukları mirasçı olur falan. Niye? Müslüman olarak öldürülür. Hadden öldürülür. Ancak Ahmet İbni Hanbel diyor ki namaz kılmayan, namazı terk eden, kasten terk eden kimse küfren öldürülür. Yani o kafir olduğu için öldürülür. Bir çukura atılır mezarı, cenaze namazı falan kılınmaz, mirası alınmaz gibi şeyler söylüyor. İmam-ı Şafii kendisinin hocası olduğu için kendisine diyor ki, ey Ahmet diyor, ona bir soru soruyor. Kişi ne ile Müslüman olur diyor.
O da diyor ki şehadetle, yani şehadet getirerek, iman ederek. Peki ne ile kafir olur diye soruyor. Yani ne ile kafir olur derken ona soruyor, peki madem diyor bununla Müslüman olur, ne ile kafir olur? O zaman Ahmet İbni Hanbel susuyor. O yüzden bazıları derler ki aslında Ahmet İbni Hanbel'in son görüşü budur. Yani susuyor derken İmam-ı Şafii orada şunu kastediyor. Kişi şehadetle Müslüman oluyorsa o zaman bunu inkar etmekle de kafir olması gerekir. Eğer inkar etmiyorsa, ancak bunun gereklerini yerine getirmiyorsa, kalbinde de tasdik varsa bu kişi kafir değildir demeye getiriyor. Dolayısıyla mesela daha birçok konuda bu ayrımı yapmayan insanlar hataya düşmektedirler. İtikadi küfür ve ameli küfür diye ayrım yapmak gerekir. Mesela bugün demokrasi, şu an demokrasiyle yönetiliyoruz. Günümüzün en büyük ihtilaflarından birisi seçimlere gitmek, oy verme meselesi. Şimdi gidip sandığa gidip mesela ben demokrasiyi istiyorum. Yaşasın demokrasi. Demokrasi en güzel yönetim biçimidir. İnancıyla giden bir kimseyle, örnek veriyorum, demokrasinin hakim olması ve demokrasinin hakimiyet biçimi olarak benimsemiş bir kimseyle, hasbilkader böyle bir ülkede yaşayan ancak kerhen Allah'ın şeriatından başka kabul etmeyen bir insan, yani Allah'ın dininden başka, Allah'ın hükmünden başka hüküm kabul etmiyor. Ancak bulunduğu ortam gereği, ülke gereği, şartlar gereği, mahkemeler bunların elinde, yönetim bunların elinde. Ne yapacak bu kimse? Gidip demokrasiye oy kullanıyorsa bile, yani demokrasinin çarklarından biri olan seçimlerde oy kullanıyorsa bile, o insan şuna inanıyorsa, Ya Rabbi ben bu iyi kimselere oy vermezsem kötüler iş başına gelecek. Ben bu sebeple oy veriyorum. Ve bu iyi kimseler en azından diğerleri kadar zararlı olmazlar. Ya da davetin önünü açarlar, Müslümanları rahatlatırlar düşüncesiyle veren bir kimse. Dikkat edin, ikisinin de itikadı var. Birinin itikadı demokrasiye bağlanmış, diğerinin itikadı demokrasiye inanmıyor. Ancak pratikte yaptığı şey ikisi de aynı, ikisi de oy veriyor. Ancak ikisi Allah katında durumu aynı değildir. Ve bu konuda daha birçok örnek verilebilir. Bu konuda birçok örnek verilebilir. Ancak aynı şey gibi Hatib bin Ebi Belta gibi. Hatib bin Ebi Belta biliyorsunuz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Medine'yi fethedeceği zaman, Mekke'yi fethedeceği zaman bir mektup yazdı.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Mekke'yi fethedeceği zaman Hatib bin Ebi Belta bir mektup yazdı. Bu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabelerinden birisidir. Ve Bedir'e katılanlardandır. O da ne yaptı? Bir mektup yazdı Mekkeli müşriklere. Yani orada müşriklere mektupta haber verdi ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sizin üzerinize gelecek gibi. Bunu görünce Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'e Cebrail bunu haber verdi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam de Ali radıyallahu anh'ı gönderdi. Hatip bu mektubu bir kadına vermişti. O kadın da bu mektubu saçlarına gizlemişti. Ali radıyallahu anh Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kendisine söyleyince gitti. Bu kadını yolda yakaladı ve dedi ki sende bir mektup var, onu ver. Kadın dedi bende bir şey yoktur. Ali radıyallahu anh dedi ki o mektubu ver, gerekirse seni ararım. Soyarım her tarafını, yani neyse bulurum onu senden. Çünkü niye? Cebrail bunu haber vermiş. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam söylemiş. Elbette ki o biliyor ki onda o mektup var. Ve bu mektubu çıkartıp veriyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam o mektubu alıyor ve Hatip bin Ebi Belta'yı yanına çağırıyor. Ve ona diyor ki ey Hatip, niçin böyle bir şey yaptın? Dikkat edin, normalde kafirlere mektup yazmak veya Müslümanlara karşı kafirlerle yardımlaşmak küfürdür. Normalde böyledir. Buna inanarak yapan bir kimse. Örnek veriyorum, şu an Suriye'ye karşı Rusya ile birleşmek, Suriye'ye karşı Amerika ile birleşmek veya Filistin'deki Müslümanlara karşı İsrail'le birleşmek küfürdür. Hatib bin Ebi Belta'nın da yaptığı bu görünüyor. Ey müşriklere haber veriyor. Diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ey sizin üzerinize gelecek diye. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ona soruyor. Ey Hatib, bunu niye yaptın diyor. O da diyor ki ey Allah'ın Resulü diyor Aleyhisselatü Vesselam. Anam babam sana feda olsun. Ben biliyorum ki Allah'ın sana vaat ettiği zafer mutlaka gelecektir. Yani bu haktır. Ancak sen biliyorsun ki diyor ben Mekke'de kimsem yok. Ailem orada. Yani Hatib bin Ebi Belta kendisi muhacir bir kimseydi. Yani Mekke'ye daha sonradan gelip yerleşmiş bir kimseydi. Orada akrabaları yoktu. Ben bu mektubu yazarak yani tabiri caizse biraz onlara yağcılık yaptım. Yani biraz ha bakın Hatip bize böyle yazmış. En azından ailemi korusunlar düşüncesiyle bunu yaptım diyor. Ey itikadını Resulullah'a söylüyor Aleyhisselatü Vesselam. Yani demek istiyor ki ben senin onlarla yardımlaşmak veyahut onları Onları sana karşı korumak değildi benim niyetim. Ey gerçek niyetini söylüyor. Yani ne demek istiyorum? İtikadını söylüyor. Buna rağmen birisi orada diyor ki ey Allah'ın Resulü diyor aleyhissalatü vesselam, bırak onun boynunu vurayım. Aleyhissalatü vesselam diyor ki bırak diyor. Hayır diyor. Sen bilmiyor musun diyor. O Bedir ehlindendir. Yani Bedir ashabındandır. Çünkü Allah Azze ve Celle onlar için şöyle demiştir Bedir ashabı için. İf'alû mâ şi'tum gafartu lekum. İstediğinizi yapın. Bundan sonra istediğinizi yapabilirsiniz. Ben sizin için bağışladım. Yani bu sahabe de öyle bir sahabe değildi ki ya biz ne yaparsak bağışlanmışız. Haydi küfre dalalım, hadi şirke dalalım, hadi günah. Ey yani Allah Azze ve Celle onlara vaatte bulundu ki ben sizi affettim her konuda. Dolayısıyla bu detaylar önemi yok ancak şunu ifade etmek istiyorum. Dikkat ederseniz Hatib bin Ebi Belta eğer inansaydı ki Mekkeli müşrikler dosttur, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam düşmandır, o zaman kafir olacaktı. Ve onlara yardımlaşmak isteseydi Resulullah'a karşı Aleyhisselatü Vesselam, o zaman kendisi ne olacaktı? Küfür ehli olacaktı. Ya da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onun kafir olduğunu ilan edecekti. Ancak bu yaptığı küfürdür, ancak ameli küfürdür. Dikkat edin, ameli küfürdür. Buna ameli küfür ne demek? Yani büyük günah demek. Ebedi cehennemlik değil demektir. İtikadi olsaydı bu, ebedi cehennemlik olurdu. İtikadi küfür olurdu. Aynı İbn Abbas radıyallahu anh diyor ki kufrun dune kufur. Küfür küfürden aşağıdır. Yani Resulullah aleyhisselatü vesselam'dan her küfür diye addedilen ifade itikadi küfrü haber vermez. Nasıl ki bizimle kafirler arasında fark namazdır dediği gibi mesela bir hadiste buyuruyor, Müslümana sövmek fısk, onunla vuruşmak küfürdür. Ancak buna rağmen ashab mesela Muaviye radıyallahu anh, Ali radıyallahu anh ve ashab bunlar birbirleriyle savaştılar. Sıffin oldu, Cemel vakası oldu ve buna benzer. Ancak ehli sünnetten hiç kimse onları tekfir etmedi. Niye? Buradaki küfür ameli küfürdür. Birbirlerinin kanını helal sayarak savaşmıyorlardı. Dolayısıyla bu itikadi değil ameli küfürdür. Ya da Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'ın kadınlar için söylediği, sizden birçoğunuz ey ve tekfurun diyor, siz kocalarınıza küfrediyorsunuz. Yani onlara karşı nankörsünüz anlamında küfür ifadesini kullanıyor. Ve daha benzer birçok Hadisler vardır bununla ilgili. Nasıl ki inanmak tasdikse, tasdik etmek, inanmak tasdik etmeyi gerektiriyorsa, aynı şekilde de küfür o tasdiğin zıddı olması gerekiyor. Yani kalbinin inkar etmesi gerekiyor ya da kalbinin bu tasdiğe aykırı inanması gerekiyor. Mesela adam ne yaparsa yapsın, örnek veriyorum. Ne yaparsa yapsın derken, mesela kabirde gelmiş, elini açmış dua ediyor. Dikkat edin. Ona soruyorsunuz, niçin sen buraya dua ediyorsun, ellerini açmış? Diyor ki o beni işitiyor kabirdeki için. O beni duyuyor, o benim ihtiyaçlarıma cevap veriyor. O bana yardım ediyor derse, buna itikad etmişse bu küfürdür, itikadi küfürdür. Ancak derse ki ben bunu aracı kılıyorum. Vallahi ben biliyorum ki bana Allah yetişir, beni Allah işitir. Bu ancak Allah katında makbul bir zattır. Ben o yüzden burada dua ediyorum. O zaman bu kişi ameli küfür ve yaptığı şey bid'attır. Dolayısıyla bu kişiyi ikisini aynı kefeye koyamazsınız. Bu sebeple itikadi küfür ve ameli küfür ayrımı önemli bir ayrımdır. Bazıları bunu yapmaktan kaçınırlar. O da dediğim gibi imanın sıhhat şartı mıdır, kemal şartı mıdır konusundaki ihtilaftan ötürü. İşte bu sebepten ötürü İmam Elbani rahimahullah ameli imanın kemal şartından saydığı için maalesef çağımızın mürciyesi falan gibi iftiralara veya saldırılara maruz kalmaktadır. Bu doğru değildir. Eğer o öyle olsaydı o zaman cumhurun tamamına bunu söylemek gerekir. Çünkü Hanbelilerin bir kısmı dışında hiç kimse namazın terkini küfür olarak görmüyor. Bu sebeple bu verdiğimiz örneklerle neye itikad ediyorsan, mesela sen inanıyorsan ki mesela yıldızlardan ötürü yağmur yağıyor. Örnek veriyorum. Yıldızlardan ötürü yağmur yağıyor. Buna itikad ediyorsan bu bir küfürdür. Ancak sen dersen ki ya yıldızların bu işte etkisi var ama yağmuru Allah yağdırıyor. Buna inanıyorsan bu da itikattır. Yani bu da bir itikattır. Ancak bu tevil oldu. Ne yaptı? İtikadi küfür olmaktan çıkardı. Bu ve benzeri daha hususlar, mesele derin bir meseledir. Bu vakitte, bu saatte, burada gece yarısı dilim döndüğünce açıklamaya çalıştım. Ve hâzâ vallahu a'lem ve sallallahu ala nebina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Subhaneke Allahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etubu ileyk.